Bu videoda ne yapacağız? Küçük bir tur atacağız. Almanya'da Rechts vor links var arkadaşlar. Alana park edemezsiniz. Trafik cezalarından bahsedeyim arkadaşlar. Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir video ile yine sizlerle birlikteyim. Biliyorsunuz en son çektiğim videoda Almanya'da nasıl ehliyet alınır ve şartları nelerdir size bunlardan bahsettim. Hazır bu videoyu çekmişken de sizlere Almanya'da trafiğin nasıl ilerlediğini göstermek için kısa bir sürüş videosu hazırladım. Bu videoda araçla kısa bir sürüş gerçekleştireceğiz arkadaşlar. Bu sürüşte sizin Almanya'da dikkat etmeniz gereken belli başlı trafik kurallarını size anlatacağım. Bu arada sürüşe geçmeden önce arkadaşlar size kısa bir hatırlatma yapmak istiyorum. Kanala abone olan arkadaşlara hoş geldin diyor ve kanala abone oldukları için teşekkür ediyorum. Eğer siz de kanala abone olup beni desteklemek isterseniz kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hadi şimdi sürüşe doğru geçelim. Herkese tekrar merhaba arkadaşlar. Biliyorsunuz ki en son size bir Almanya'da nasıl ehliyet alınır videosu çekmiştim ya da ehliyeti var olan Türk ehliyetimizi nasıl değiştirebiliriz diye bir video çekmiştim. Bu videonun sonrasında da belki hani Almanya'da trafiği merak eden olan arkadaşlarımız vardır. Belki de Almanya'daki yolları merak eden arkadaşlarımız vardır diye düşündüm ve böyle bir araçla küçük bir tur yapıp hem size Almanya'da farklı olan trafik kurallarından bahsetmek istedim. Hem de ehliyetini değiştirmek isteyen arkadaşlarımız için hani biraz onlar için tecrübe olur diye düşündüm ve bu videoyu çekmeye karar verdim. Bu videoda ne yapacağız? Küçük bir tur atacağız. Ondan sonra size belli başlı trafik işaretlerini söyleyeceğim. Nelere dikkat etmenizi gerektiğinden bahsedeceğim. Bir de biliyorsunuz ki Almanya her ülkenin hani kendine göre değişik bir şeyleri var. Kuralları var, trafik kuralları. Bu kurallardan bahsedeceğim. Ve böyle bir sürüş videosu gerçekleştireceğiz. Şimdi sürüşümüzü başlayalım. Öncelikle tabelalara dikkat etmek gerekir. Bundan bahsedelim. Yani ilk önceliğiniz tabela olsun. Tabela okumak olsun. Mesela şu an şu sarı işaret ve 70'lik işareti biliyorsunuz. Sarı işaret yol senin anlamına geliyor. 70'lik işareti de biliyorsunuz hız sınırı. Sarı işaretten tekrar bahsedeceğim. Yol ver anlamını, neden onu okumak gerekli olduğunu. Çünkü Almanya'da Rechts vor links var arkadaşlar. Yani sağ soldakinden önce eğer yol ver işareti, yani yol sizin işareti yoksa sağdakine yol vermeniz gerekiyor. Bu Almanya'da önemli olan kurallardan bir tanesi. Şimdi şu sarı tabelaya da dikkat edin. Bu da sınavlarda sorulan bir soru ve önemli bir tabela. Bu sarı tabelayı gördüğünüzde bir yerleşim birimine girdiğinizden sizi haberdar ediyor ve burada 50 ile gitmeniz gerekiyor.
Mesela bakın yol sizin işareti sarı tabela yine bizim önümüzdeydi ve yol bizim anlamına geliyordu. Yerleşim biriminden çıktıktan sonra arkadaşlar şurada yolun solunda kırmızıyla çizilmiş, ismi çizilmiş tabela var. Ondan sonra gördüğünüz gibi yine sağda 70 ile hız devam ediyor. Yani 70 ile sürmeye devam ediyoruz. Bu arada hız tabelasıyla konuşurken size şunu söyleyeyim. Ben ehliyet sınavımı alırken, yani direksiyon sınavında videoda da bahsetmiştim. Ben araba kullanırken sınavdayken mesela 70'lik yolda 69'da gidiyordum. Hani 71 olmasın beni bırakır diye. Keza 50'lik yolda 49'da gidiyordum. Ve sınav görevlisi beni 2-3 kere gördü ve uyardı. Hani 70'lik yolsa 70'le git. Bakın aradaki bir kilometrelik bir hızı bile hesapladı ve bana dedi ki hani 70'le git, 50'lik yolda da 49'da gitme, 50 ile git diye uyardı. Yani demek oluyor ki oradaki bir kilometrelik fark bile trafiği engellediğini düşünüyorlar. Hani bu frene basmak gibi. Bundan dolayı siz de sınavda bunlara dikkat edin. Tabelalara dikkat edin. Bakın yine 50'lik yol, 50'ye düşmemiz gerekiyor. Ben şimdi buradan sola doğru döneyim. Oradan size birkaç tabela daha göstereyim. Bir de arkadaşlar tabelalardan ziyade yol çizgilerine de çok dikkat edin. Yol çizgileri sizin nereye döneceğinizi, nereye gideceğinizi net bir şekilde gösteriyor. Bakın şu an mesela burada rechts vor links, yani sağdaki benden önce dönüp şu şekilde sağa bakıp arabanın gelip gelmediğini kontrol etmem gerekiyor. Bu arada benim kafa hareketlerime de dikkat edin. Ben hani nereye bakıyorsam orayı kontrol ediyorum anlamına geliyor. Şimdi buradan sağa döneyim. Bugün günlerden pazar, biraz trafik sakindir. Yani herkes dışarıda değil. Parçalı bulutlu bir hava var. 22 derecelik bir hava var. Şimdi ileride stop tabelası gelecek karşımıza. Bakın bu stop tabelası da çok önemli. Bu stop tabelasını gördüğünüzde mutlaka orada durmanız lazım. Frene basmanız lazım. Şu çizgiyi de görüyorsunuz. Beyaz çizgi. Burada durup içinizden 21, 22, 23 diyeceksiniz. Frene basacaksınız. Ondan sonra kontrollü bir şekilde yola katılacaksınız. Önce sol ve sağ.
Bu da sınavda çok önemli bir işaret. Buna da dikkat etmeniz gerekiyor. Bunu da eğer es geçerseniz sınavdan kalıyorsunuz. Sınavda hani rechts vor links sağ soldakinden önceki kuralına da çok dikkat edin. Bir kereye iki kereye mahsus es geçiyorlar ama 3'te kesinlikle sınavdan bırakıyorlar. Bakın burada yol ver tabelası vardı. Yani yol bizim değil. Tekrar yol ver tabelası var. Ve çizgiyi gördüğünüz üzere kesik bir çizgi. Yani yolun gelene ait olduğunu gösteren bir çizgi. Dolayısıyla ben de buradan kontrollü bir şekilde yola katılacağım. Gelen araçları tabii ki de beklemem gerekiyor. Onlara yol vermem gerekiyor. Şurada bir tane tabela var, göstermiyor ama yol onların anlamına gelen tabela. Yola bu şekilde katıldıktan sonra arkadaşlar buradaki turumuzu devam ettiriyoruz. Şimdi o bir semtin içine girmiştim, kasabanın yerleşim bölgesinin. O yerleşim bölgesine tekrar gireceğim. Hani size demiştim ya orada 50'lik hız sınırı var diye. Bazen o hız sınırının olduğu yerde mesela radar da oluyor. Buna da çok dikkat edin. Yani burası sokak ya da ara yol diye düşünmeyin. Radarı hemen hemen her yere koyuyorlar. İnanır mısınız? Köln'de 30'luk radar var yani. 30'luk yol var. Bakın yine tekrar o yerleşim bölgesine geldiğimize dair tabela çıktı. Ve ileride de tabii ki bizi radar karşılıyor. Şurada ileride. Ve benim hızım 50. Radarı da geçtikten sonra biraz hız yapabiliriz. Evet arkadaşlar, bundan sonra önümüze döner kavşak gelecek. Almanya'da da döner kavşaklardaki öncelik, tabii Türkiye'de de bu böyle. Ama Türkiye'de kim girerse o yol onundur gibi. Hani döner kavşaktaki kişi bile kavşağa girmeye çalışana yol veriyor. Ama Almanya'nın hemen hemen çoğu yerinde döner kavşak vardır. Bu kavşak sisteminin daha hızlı trafiğe ilerlettiğini düşünüyorlar. Hemen hemen bütün Avrupa'da böyle. Şimdi o döner kavşağa geldiğimizde kural şu. Biz kavşağa girerken bize yol ver tabelası gelecek. Ondan sonra döner kavşakta kim varsa öncelik onun. Yani biz kavşağa girmek istiyorsak döner kavşaktaki kişiye yol vermemiz lazım. Yani kavşak içerisindeki trafik akması lazım.
Şimdi döner kavşağa gireceğiz ve hangi kavşaktan çıkarsak çıktığımız yönde sinyal vereceğiz. Eğer çıkmıyorsak, paso dönüyorsak, mesela şuradaki sinyal verdiği gibi paso dönüyorsak biz sinyal vermeyeceğiz. Mesela bu arkadaş dönüyor, ben ona yol veriyorum. Ben buradan sağa doğru çıkacağım ve önümdekinin yaptığı gibi sağ sinyalimi vererek çıkacağım. Şimdi ben buradan ufak da bir Köln tabelasına doğru otobana da gireyim. Çok otoban değil ama sonuçta hız yapılan bir yer. Bakın burada da bir yol ver tabelası var. Soldan gelenin yolun burada daraldığını gösteriyor ve ben sola sinyal vererek otobana katılıyorum. Çok otoban değil, iki şeritli yol ama sonuçta hız sınırı 120'ye kadar çıkıyor. Buradan otobana girdik arkadaşlar. Otobanda da size trafiğin işleyişinden bahsedeyim. Sol şerit mümkün olduğunca sollama için kullanılır. 120'lik tabelamızı gördünüz. Ve mümkün olduğunca sol şeridi sollamak için kullanırsınız. Orta şerit ve sağ şeridi sollama işlemi bittikten sonra en sağ şeride geçmeniz gerekiyor ki akan trafiği engellememeniz için. Bunu unutmayın arkadaşlar. En sağ şeride geçip yola devam edeceksiniz. Eğer bir sollama işlemi yapıyorsanız sola geçeceksiniz. Sinyalinizi vererek. Ondan sonra sollama işlemini gerçekleştirdikten sonra yine mümkün olduğunca en sağ şeride geçmeye dikkat edin. Hatta burada bir kural var. Mesela ben onu çok garipsedim. Sağ aynayı kontrol etmek istediğinizde böyle aynaya bakmıyorsunuz. Böyle ta arkaya doğru bakıyorsunuz. Yani arka kapının penceresine bakıyorsunuz ki orada bir araba olup olmadığını göresiniz diye. Yani böyle bizim gibi aynada değil. Böyle bu şekilde sağ arka kapının camına bakılıyor burada. Bu da sınavda dikkat etmeniz gereken bir husus. Bizde mesela öyle değil. Bizde direkt hani aynayı kontrol ediyoruz. Hatta bizimki aynaya bile bakmıyor. Şöyle biraz arabayı geçtikten sonra hemen <laughs> sağa doğru giriyoruz. Şimdi buradan bir çıkış yapacağım değerli arkadaşlar. Size biraz da otobanı göstermiş oldum. Sağdan çıkış yapıyoruz. Bakın çıkış için ayrı ayrı banketler yapmışlar ki akan trafik, yani solda ilerleyen trafik aksın diye, sağa girmek isteyenler yavaşlayıp da trafiği yavaşlatmasın, durdurmasın diye. Burada Ausfahrt yazan yer otoban çıkışı anlamına geliyor arkadaşlar. Einfahrt da otoban girişi anlamına geliyor.
Şimdi buradan ben sağa doğru dönüş yapacağım. Bakın yolda bir düz ok işareti var. Ondan sonra bize diyor ki sola döneceksen sola doğru git, sağa döneceksen de sağa doğru git. Yolun üstünde yön tabelaları mevcut. Burada yol ver tabelası var. Solu kontrol edip kimse olmadığını gördükten sonra devam ediyorum. Burada park etmiş araçlar var arkadaşlar ve park alanları çizgi ile çizilmiş. Aklınızda olsun, sadece bu alana park edebilirsiniz. Bu alana park edemezsiniz ki burası bisiklet yolu. Gördüğünüz gibi bisiklet yolunu merak eden arkadaşlar için sağ tarafın bisiklet yolu. Bir bisikletliyi sollayacaksanız mümkün olduğunca ondan biraz uzakta, sola doğru, hani onun dengesini bozmayacak, onu korkutmayacak şekilde ona uzak bir şekilde bisikletliyi solluyoruz. Buradan geri döneceğim. Bakın döner kavşağa girdim. Eğer girmek isteyen araç varsa mesela bakın bu araçlar bize yol veriyor. Biz kavşaktan çıkmak istediğimizde de sağ sinyal vererek çıkıyoruz. Almanya'da araç kullanmak gerçekten zevkli ve kolay arkadaşlar. Stresli bir yer değil. Hani ben zevk alıyorum araba kullanırken. Yollar düzgün, insanlar trafik kurallarına uyuyor. Hani kaza yapma oranınız gerçekten kurallara uyduğunuz sürece çok düşük. Bir de Almanya'daki trafik cezalarından bahsedeyim arkadaşlar. Bir iki kere radara yakalandım. Tabii ki bu eyaletlere göre değişiyor ama hani radara da şöyle 100, 150, 200'de falan yakalanmadım. Örneğin hız sınırı 50 ise ben 55'te yakalandım. Ne bileyim 120'lik yolda 125'te yakalandım. Bu gibi ufak geçişlerde yakalandım. Burada da ödediğim rakamlar herhalde 30 euro civarındaydı. Park cezası yemedim bu zamana kadar. Çünkü düzgün bir şekilde park ettim genelde. Bir de park demişken burada mesela özellikle şehir içerisinde park otomatları var arkadaşlar. Bu park otomatlarına 40 dakika, 45 dakika, kaç dakika kalacaksanız o kadar para atıyorsunuz ve fişini alıyorsunuz. Buna dikkat edin. Zamanı geçirmemeye çalışın çünkü bunlar kontrol ediliyor arkadaşlar. Bu park kontrolcüleri geliyor. Eğer aşmışsa cezayı kesiyor. Bu zamana kadar böyle bir ceza ile karşılaşmadım. Ama siz de ne kadar kalacaksanız ona göre parayı atın. Kontrol eden görevliler var cezayı yememek için.
Buna dikkat edin. Bu arada arkadaşlar şunu da bahsedeyim. Biliyorum çoğumuz bir zamanlar belki birkaçımız araç kullanırken kemerimizi takmadık. Buna ben de dahilim. Eski zamanlarda ben de kemerimi takmıyordum. Beni sıktığını söylüyordum. Rahat araba kullanamadığımı söylüyorum. Ama şu an buraya geldiğimde bakın hem bir yaptırımdan dolayı kemeri takmaya başladım. Hem de ya bu benim hayatımı, canımı koruyor. Buna olan inancım arttığından dolayı hani bir nebze akıllandık diyebiliriz. Bundan dolayı kemer takmaya başladım. Burada zaten kemer takmaya hani sizi birilerini ikna etmeye ya da birilerine ceza kesmeye gerek yok arkadaşlar. İnsanlar bunun bilincinde diyor ki bu benim hayatımı koruyor diyor, takıyorlar. Hani burada kemer <laughs> cezası diye maalesef böyle bir şey görmedim. Sizden rica ediyorum. Bu bir alışkanlık. Başlarsanız devamı geliyor ve bir şekilde devam ediyorsunuz. Siz de kemerinizi takın. Alışkanlık haline getirin, ondan sonra zaten alışıyorsunuz.
Evet değerli arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bu videoda Almanya'da trafik nasıl ilerler, belli başlı trafik levhaları nelerdir ve nelere dikkat etmeliyiz, sizlere bunu anlattım. Umarım bu video sizin için faydalı olmuştur. Eğer faydalı olduysa videoyu beğendiyseniz videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.